Sessiz bir limandı aradığım. Huzurla dalıp gideceğim bir martı. Neler neler verebilirdi aslında. Uzakta ağ atan bir gemi, masmavi bir gök, süt liman bir deniz, demiş ay. Demir attım bir yalnızlığa oysa, İçimde çok hayal yok öyle. Az biraz ben, az biraz yokluğun. Karıştık çılgın bir dalgaya. Zaman aheste, vakit hep hazan. Bir kere dalmayı ver o denize. Çıkmak kolay değil diplerden. Masmavi bir gökyüzüne. Yazılmıyor işte her şey öyle ulu orta. Yüreğimdir içten içe yanan. Sönmez akşamların serinliğinde, gecenin derinliğinde. Basıyor kırk koldan afakan. Daralıyor yürek, çıkamıyor şairci işin içinden. Dertlere kedere ne gerek? Yokluğun yetmez mi başlı başına? Çok şey olmuş ziyan. Rüzgarlar getirmez kokunu. Her şey bir olmuş sanki bu gece. Ardı ardına çıkıyor isyan. Ne çok düşünce var, yok olmuyor evveliyatı zihnimin içinde. Eskidendi, çok eskiden. Biz de mutluyduk, yeni yeni severken. Heyecanı kalmamış yaşamın, kısır bir döngü işte. Bize musallat olan, yaşamak ve ölmek. Geldik, gördük, yaşadık. Daha ne kaldı diye sorma. Bir ölüm kaldı. Gerisi, gerisi külliyen yalan. Gerisi, gerisi külliyen yalan. Yalan. Eser Nurşen Ay Serdar.